Teşekkür ediyoruz bize bu fırsatı verdiğiniz için. 2025 yılı planlamıştık. Yani gerçi biz kendimizi 1 milyon üzerinde bir misafir ağırlamakla ilgili planlara, bu hedeflere ulaşıldı, fazlasıyla da geldi. Çok iyi bir turizm yılı geçtiğini burada ifade edebiliyoruz. Hakikaten çok güzel bir yılı hep birlikte arkada bıraktık. Tabii ki 2026 minimum 1,5 milyon ve üstü misafir ağırlamayı planlıyoruz. Bununla ilgili de çalışmalar bayağı güzel gidiyor. Hatta bakıyorum önümde 2026'nın birçok rezervasyonları duruyor. Bunları güncelleştireceğiz. İşte asgari ücret ve diğer rakamları bekliyoruz. Hani fiyatlandırma açısından biz de karşı taraflara bunların fiyatlarını vereceğiz ki onlar da planlarını yapsınlar, uçak biletlerini alsınlar. Ama gözüken o ki 2026-2025'i çok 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 iyi katlayarak gelecek. Tabii ki bu güzellikleri konuşurken biz ne kadar bunlara hazırız? Bunu da bir yere yatırıp bakmamız gerekiyor.
Peki hazır mıyız? Bir yol haritası var mı? Yıllardır o beklenen.
Şimdi burada hakikaten herkes çok iyi niyetli. Buna hiç şüphemiz yok. Yani bütün gerek sivil toplum olsun, gerek esnafımız olsun. Çünkü bölgede biz baktığımız zaman, yani Mezopotamya altın üçgeninde baktığımız zaman Diyarbakır çok önde. Her konuda, altyapıda, yani gerek otellerimizin durumu, gerek restoranlarımız, yeme içme, tarihi beldelerimizin altyapısı, bunlarla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Gerekse gece hayatı, bunlarla ilgili hiçbir sıkıntısı yok Diyarbakır'ın. Fazlası var bölgeye göre değerlendiriyorum. Ama biz burada bir yol haritamız var mı? Yani iyi niyetle çalışan herkes ne yazık ki bir konsensus oluşturup bu bir araya getirip bir yol haritası çıkaramıyorlar. Bu da ne oluyor? Bölük pörçük bir yere gidiyor. Yani somut bir çözüm bulamıyoruz. Bazı sıkıntılarımız yok mu? Var. Olmaz mı? Mesela işgaller çok had safhalarda. Dönüyoruz diğer türlü araç girmemesi gereken yerlere anormal bir trafik var. Yani misafir bunlardan rahatsız oluyor. Bazı esnaflarımız fiyat konusunda tutarsızlar, istikrar yok. Bunlarla ilgili hiçbir denetim yok. Temizlik konusunda iyi miyiz? Değiliz. Transferler konusunda iyi değiliz. Yani bilinçlendirme konusunda. Diyelim ki bir misafir havalanda indi, oradaki taksiye bindiği anda muhatap olduğu yüzde iyi bir şeylerle karşılaşması gerekir. Düşünün, oradaki taksici Diyarbakır'daki belli mekanları bilmiyor.
Tarih kültür bilgisi sıfır, tavsiyelerde bulunamıyor. Yani bunlardan başlayarak çok ciddi bir yol haritası çizmemiz gerekiyor. Burada bu bireysel veya kurumsal yapılan iyi niyetli çalışmalar bizi bir yere getiremiyor. Bu nedenle çok ciddi ve hızlı bir şekilde, yani bu ölü sezon dediğimiz bu sezonda, yani şu en az Şubat'a kadar biz bu şekilde çok ciddi bir konsensus oluşturup bir yol haritası çıkarmamız gerekiyor. Bir, çok ciddi sorunlarımız var.
Eksikleri tamamlamamız.
Bunlar bize ileri vadede, yani şimdi güldür güldür geliyor da bu böyle devam etmez. Devam etmez. Bunlarla ilgili bir çalışma yapmak gerekiyor. Nacizane tavsiyem budur. Diyarbakır güzel yerlerde, çok daha da güzel yerlere gidiyor.
Peki, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
2025 turizm sezonumuz biraz iyi geçti. Yani kötü değil, iyi geçti ama eksik yanlarımız da vardı. Biz onları tamamlamaya çalıştık ve onun yanı sıra nasıl söyleyeyim, turizmde iyi bir patlama oldu ama bu tam istediğimiz gibi olmadı. Anlatabiliyor muyum?
2024 daha iyi geçti.
2024 biraz daha iyi geçti. Çünkü niye 2024'te insanlar burada konaklıyordu, şey yapıyordu ve biraz da fiyatlardan ötürü biraz insanlar şikayetçi. Tamam mı? O da var. Çünkü ama ülkenin genel bir durumu da ekonomik bir kriz var. O yüzden herkes elinden geldiğince onları yapmaya çalışıyor. Yani
2026'da turizm sezonu nasıl geçecek?
2026'da bizim turizm sezonunu çok iyi bekliyoruz. Şu anda rezervasyonlarımız da var 2026 için ve şu anda fiyatlar bizden istiyorlar ama bu fiyatları biz şu anda veremiyoruz. Çünkü ne asgari ücreti bekliyoruz. Asgari ücretin ne olacağını, önümüzdeki zamların ne olacağını, bunları hepsini bekliyoruz. Onun için 2026'da iyi bir umudumuz var yani. Onu da söyleyeyim ben. İyi bir şekilde.
Diyarbakır'da turizm sezonunun 12 aya yayılmasına yönelik çağrılar.
Evet. Evet, o konuda da mesela biz turizmi 12 aya yaymak istiyoruz. Mesela bazı fuarlar yapılıyor. Biz bu fuarları ara ölü sezonlara almak istiyoruz ve bu ölü sezonlarda da hem şehirdeki esnaf için olsun hem otelciler için olsun, herkes için daha iyi olur. Onun için elimizden geleni de yapmaya çalışacağız.
Peki Davut Bey, 2025'te turistlerin size en çok şikayette bulunduğu sorunlar nelerdir?
En çok şikayette bulundukları şey fahiş fiyat olayı. Yani üç kişi gidiyor bir lokantada yemek yiyor. 2000 lirayı buluyor, 2500 buluyor. Bilmem ne. Yani biraz ondan şikayetçiler. Yani onun için biz yani bunu hatta belediyeye de biz bildirdik. Belediyeler de bu konuda biraz denetleme yapmaya başladılar. Onun için yani bunu da inşallah 2026'da aşacağız.
Peki sizin gözlemlediğiniz sorunlar nelerdir? Mesela özellikle tarihi ve turistik yerlerde, mesela Gazi Caddesi'nde olsun, Saray Kapısı dediğimiz
Şimdi Gazi Caddesi'nde En önemli sorunlarımızdan biri kaldırımların işgalidir. O kaldırımların temizlenmesi gerekiyor. Yani insanlar rahat rahat gezmesi için ve o Gazi Caddesi'nin de trafiğe kapanmasını biz istiyoruz. Çünkü o trafiğe kapanırsa bir İstanbul'daki İstiklal Caddesi gibi bilmem ne o şekilde daha verimli olur. Onun için ben o tür şeyleri yaşadığımız için biz onu daha iyi şey yapıyoruz, görüyoruz.
2025'te 2024'e göre beklentilerimiz yüksekti. Beklentilerimizi karşılamadı ama sezonumuz güzel geçti. İyi geçti.
Peki 2026'da umutlu muyuz bu anlamda?
2026'da şöyle ön talepler geliyor, ön talepler oluşuyor ama asgari ücretin belirlenmemesi hususuyla alakalı fiyat çıkamıyoruz. Gelen taleplerin yoğunluğuna göre iyi geçeceğini düşünüyoruz. Tabii şöyle, Diyarbakırlı esnaflarımız olarak turizmden para kazanılma konusunu bilemiyoruz. Turizm bacasız bir sanayidir. Diyarbakır esnaflarımız henüz bu bilinçte değiller. Misafirleri daha çok bir seferlik gibi düşünüyorlar. Bunları da fiyata yansıtıyorlar maalesef. Örnek verelim. Diyarbakır'da daha çok bakır işleri olsun, işte zahire işleri olsun. Gelen misafirlerimiz bunlar yoğun bir şekilde alıyorlar ve kendi gittiği illere götürüyorlar bunları. Ama mesela aynı ürünü A işletmesi bir fiyata satarken B işletmesinden çok yüksek fiyatlar duyduklarını söylüyorlar. Bu misafirlerine rahat para harcamama yönüne itiyor. Rahat rahat para harcamıyor.
Başka sorunlar var mı?
Başka sorunlar şöyle.
İşte bu sorunlar çözülürse turizm daha iyi olur diyeceğiniz şeyler var, konular var mı?
Evet. Şöyle, etkinlik takvimiyle alakalı. Şimdi diyelim ki Diyarbakır'da bir yılı böldüğümüz zaman 6 yıl çok yoğun ve taleplerin üzerinde bir satış gerçekleşiyor. Veya diğer 3 ayda normal bir tempoda ilerliyor. 3 ayda kesiyor işi tamamen. Bunun tabii hava sıcaklığının da etkisi var. Örnek veriyorum, Temmuz, Ağustos aylarında işlerimiz düşük oluyor. Bir diğer ayımız da Ramazan ayıdır. Bu aylarımızda işlerimiz Diyarbakır otelciliği olarak düşük oluyor. Bizim hani her platformda dile getirdiğimiz bir konu var. Etkinlik takvimlerini belli aylara, örnek vereyim Ekim, Kasım aylarına sıkıştırmak varken bunları tüm yıla yaymak istiyoruz. Bunları da ilgili kuruluşlara, kurumlara bildiriyoruz. Örnek vereyim, bir şey oluyor diyelim, Diyarbakır'da bir kongre olacak. Aynı anda bir kongre daha oluyor. Aynı anda bir kongre daha oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, aynı tarih aralığında, aynı gün içerisinde 2 ve 3 kongre Ekim, Kasım aylarında Diyarbakır'da üst üste olmuş olabiliyor. Bu da talepleri tam anlamıyla karşılayabiliyor muyuz? Otel sayımız olarak karşılamıyoruz. Biraz daha altta kalıyoruz bu yüzden. Bu da kongre yapan firmaların veya kongre yapan paydaşların işlerinin biraz da aksamasına sebebiyet veriyor. Eğer bunu biz bir etkinlik takvimine yayarsak bütün kongrelerin rahat rahat geçeceği bir turizm ortamı sağlamış olacağız.